Merhaba arkadaşlar, Sosyal Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle. Arkadaşlar sizlere yenileri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenirseniz, kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı oyuncu Alpna Burs'tan eğlence dolu geldi arkadaşlar. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Arkadaşlar, Alpna Burs'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya devam kal. Şimdilik benden bu kadın olsun. Seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Takipte kalın.